Oyuncu Sevcan Yaşar kendisinden 16 yaş büyük olan sevgilisi Sermiyan Midyat'tan şiddet gördüğünü söyleyerek şikayetçi oldu. Çift fiziki ve psikolojik şiddet gördüğü için gerekçesiyle yollarını ayırdı. Darp iddialarını kesin bir dille yalanlayan Midyat ise kendisinin mağdur olduğunu söyleyerek darp edildiğini söyledi. Yara izlerini paylaştı. Uçankuş'ta yer alan habere göre Sevcan Yaşar'ın iddiaları netlik kazanmadan Sermiyan Midyat cephesinden yeni bir iddia geldi. Darp raporu alan Midyat kavga sonrası vücudunda oluşan izlerin fotoğrafını paylaştı.